Haydi türemiş fiilleri öğrenelim. Türemiş yapılı fiiller isimden veya fiilden türetilerek elde edilir yapım ekleri yoluyla. E buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir türde kökten türemiş bir fiil vardır? Hemen fiilleri bulalım hocam. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner. Babamın sözleri o günden beri kulağımda çınlıyor. Sözleriyle tüm rakiplerini acımasızca karaladı. Arabanın lastiği hiç beklemediğimiz bir anda patladı. Verdiğim evrakları hızlıca karşıki masaya götürdü. Şimdi değerli dostlar, farklı bir kökten türemek değil mi? E şimdi bu zaten türemiş değil. İner sözcüğünü bir eleyelim. Düşünsem, düş, hayal, düşten düşünmek. O zaman bu isimden türedi. Çınlıyor, çın, yansıma bir kök. Yansıma köklerin tamamı isimdir hocam. Hemen isim yazalım. Karaladı. E kökü nedir bunun? Kara, renk, yani isimdir. E patladı, pat değil mi? Yansıma bir kök, yani isimdir. Şimdi götürdü. Kökü değildir değil mi? Bunun kökü gitmektir dostlar. Gittirmek, götürmek şeklinde söylüyoruz. Gitmek yani fiil kök, kökü farklı olan E seçeneğidir.